Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, ne yapıyoruz? K R Akademi yayınlarından Relaks Beceri Temelli Matematik Soru Fasikülü'nün bugün tam yirmi üçüncü testindeyiz. Onu çözüyoruz. Neredeyiz bu arada? Cebir'in son testindeyiz. Dördüncü testindeyiz. Haydi hazırsanız soru ekranda, birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soru ne demiş bakalım? Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki kartonun üzerinde uzun kenarı kısa kenarının üç katı uzunluğunda olan iki dikdörtgen bölge boyanıyormuş. Uzun kenarı kısa kenarının üç katı olan iki dikdörtgen. Yani burası diyor A ise uzun kenarı üç A, burası da B ise uzun kenarı üç B diyor. Şimdi sorumuza bakalım. Dikdörtgenlerin, boyanan dikdörtgenlerin kısa kenar uzunlukları A, B olduğuna göre boyanmayan kısmın alanını istiyor. Tamam. Şimdi boyanmayan kısmın bir kere şu uzun kenarı zaten karşıda belli. üç B yapıştır. Kısa kenarında ise bakın şu uzunluğun tamamı karşıdan gördüğümüz kadarıyla üç A ama ben alttaki B'sini istemiyorum. O zaman buraya da ne diyeceğim? üç A eksi B diyeceğim. O zaman yapıştır. Beyaz bölgenin alanı eşittir üç B çarpı üç A eksi B. Dağıtırsak da bu şekilde sanırım verilmemiş değil mi? Ha, özür dilerim. Dağıtmaya da gerek yokmuş. Çünkü ne demiş? Çarpanlarından biri hangisidir demiş. Yani ya üç B ya da üç A eksi B. üç A eksi B'yi görüyorum D şıkkında. Tokatla geç. İkinci sorudayız. Cebirsel ifadenin çarpan ağacı verilmiş. Buna göre bir ve ikinci kutulara yazılması gereken cebirsel ifadelerin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi hemen başlayalım. Bir kere bir ortak çarpan parantezi var ki zaten bir tane ortak çarpanı vermiş beş x olarak. Şimdi biz bunu beş x parantezine yazarsak içeri ne kalır? Çöp kutusuna neler atarız? yüz yirmi beşi beşe bölün yirmi beş. E, x küpten de bir tane x alırsam x kare kalacak. Eksi yirmiyi beşe bölün dört. X'i de zaten dışarı atmışım. O zaman sadece dört. Yani buraya ne yazacağım? yirmi beş x kare eksi dört. Ya şimdi bu bir tam, e, bu bir iki kare farkıdır. Neden iki kare farkıdır? Çünkü yirmi beş x kare beş x'in karesidir. dört de ikinin karesidir. O zaman biz bu arkadaşları beş x artı iki, beş x eksi iki şeklinde yazabiliriz. Bu iki ifadenin toplamı sorulmuş. Toplarsam ben bu ikisini beş x beş x on x artı iki eksi iki hatta birbirini götürdüler. O zaman cevap on x'tir. Yapıştırıyorsunuz. İkinci soru A şıkkıdır. Geçtim üçüncüye. Şimdi üçüncü soruda demiş ki zemin üzerinde N harfi oluşacak şekilde boyanmış. Eş bölgelerden birini boyamak için birim kareye dört x artı iki mililitre mürekkep harcanıyormuş. Buna göre de N yapmak için toplam ne harcarım? Onu soruyor. Şimdi gençler bir kere kaç tam var? Yani tam olarak bir tane Kutuyu boyadığımda dört x artı iki mililitre mürekkep gidiyormuş çünkü. Bir bulayım o zaman. Kaç tane tam var? Şurası bir. Şurası iki, üç, dört, beş. Bir kere beş tane tam var. Kaç tane tam olarak yarım var? Tam olarak yarım kaç tane var? Bakın şurada bir, iki, üç tane de ne var? Yarım var. Gençler beş tam var. üç tane yarım da, üç tane yarımın zaten şu ikisi mesela bir tamı oluşturacak. Bu da yarım bir buçuk. Yani beşin üstünde bir buçuk eklersem bu aslında altı buçuk tam yapar gibi düşünebiliriz. O zaman ben şunu dört x artı iki, yani bir tam için dört x artı iki lazım. altı buçuk tam için ne lazım? Dolayısıyla ben dört x artı ikiyi ne ile çarpmalıyım? altı buçukla. Fakat ben bu altı buçuğu altı buçuk olarak almayacağım. Nedir? Ondalık sevmeyiz. Biz onu rasyonel yazarız. altmış beş bölü on. Fakat burada da bir sadeleştirme yaparsak mesela beşe böldüğünüzde on üç bölü iki gelecek. Ben on üç bölü iki kullanacağım. Tamam. on üç bölü iki deyip on iki yazdım. Şurası on üç olacak. Şimdi on üç bölü ikiyi dağıt. Birinci ile çarpalım. Yani iki ile dört sadeleşsin. Yukarıda iki kalsın. Yani yirmi altı x olsun. Orası yirmi altı x. Devam. Artı on üç bölü iki ile de ikiyi çarparsam ikiler zaten gidecek. on üç kalacak. Yani artı on üç. yirmi altı x artı on üç diyorum. Tabii şıklarda yine böyle vermemiş. on üç parantezinde almış. Şöyle dağıttığınızda bakın yirmi altı x ve on üç kere birden de on üç, yirmi altı x artı on üçü Bursa'da B şıkkında yakaladık, bulabiliyoruz dedim ve dördüncü sorudayım. Şimdi sevgili gençler dördüncü soruya baktığımızda dikdörtgen, şey dükkan cam ekranı dikdörtgen şeklinde altı bölümden oluşuyormuş. Kenar uzunlukları verilmiş bakın. on iki x artı on sekiz, üç x artı on iki ve diyor ki kenar uzunlukları santimetresinden verilen e, dikdörtgen şeklindeki cam ekran dikeyde üç eş parçadan oluşmaktaymış. Tamam. Aynı harfle gösterilen bölümler birbirine eşitmiş. Şimdi bakın dikeyde, dikeyde üç eş parça ne demek? Yani diyor ki şu A bölümü, B bölümü, C bölümü şunlar diyor birbirine eşit. Tamam mı? Şimdi o zaman ben on iki x artı on sekizi üçe bölerek o arkadaşların birini bulabilirim. on iki x artı on sekizi üçe bölmek çok basit. Ayrı ayrı bölme yapacaksın. on iki x'i üçe böldün dört x, on sekizi üçe böldün altı. O zaman bu parçaların bir tanesi mesela C'yi soracak. C bölümlerinden birinin ön yüzünü soruyor ya, alanını soruyor yani. Dolayısıyla C'yi şuraya not edecek olursak bir kenarını buldum dört x artı altı. Diğer taraftan şurada bakın üç tane C var ve bu üçünün toplamı üç x artı on iki ise ben üç x artı on ikiyi Yine neye böleceğim? üçe böleceğim ki şurada bir parçanın uzunluğunu bulayım. Bir tane C'nin kısa kenarını ya da öyle düşünün, tamam. Şimdi üç x'i üçe böldüm, x kaldı. on ikiyi üçe böldüm, dört kaldı. Yani x artı dört. Gelelim soruya, alan istiyor. Soru alan istiyor. O zaman C'nin alanını istiyor. Bu iki arkadaşı çarpacağız. Yani dört x artı altı çarpı x artı dört. Yapıştır. dört x ile x'i çarptım. dört x kare. dört kere dörtten on altı x. altı kere dört, altı kere x'ten altı x. altı kere dörtten yirmi dört. Şimdi tabii altı x ve on altı x toparlandı. yirmi iki x olarak geldi karşımıza. Ve şimdi şıklarda bunu arayacağız. dört x kare, yirmi iki x ve yirmi dört. Hemen C şıkkına bakalım. dört x kare, yirmi iki x ve yirmi dört C şıkkında bulabiliyoruz. Tamam, dördüncü soru C ve geldim bu testin son sorusu beşinci sorumuza. Şimdi aşağıda gösterilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın kenar uzunlukları iki x, altı x artı dört. Şeklinde de zaten göstermiş. Tamam. Bu tarlanın içinden geçen dikdörtgen şeklindeki yolun genişliği de iki metre. Tarlanın yol dışında kalan alanını istiyor. Yani diyor ki yolu bir düş. Ha, tamam. Şimdi o zaman birincisi ben önce bir tüm yolu bulayım. Tüm alanı bulayım. Nasıl bulacağım? iki x ile kısa kenarıyla altı x artı dördü çarpacağım. Dağıtıyoruz. altı kere iki on iki. X x x kare. iki x ile de dördü çarptım. iki kere dört sekiz x. Bitti. Tüm alan cepte. Şimdi bir de yolu bulayım. Çünkü yolu istemiyorum. Tüm alandan yolu çıkartacağım. Şimdi yol için bana yolun bir kenarı belli. iki. Tamam, onu bir yaz. iki çarpı. Diğer kenar lazım. E, o diğer kenar zaten iki x. Tamam. Dolayısıyla iki çarpı iki x'ten hoppadanak burası dört x yaptı. on iki x kare artı sekiz x'ten dört x'i çıkartacağım. Şuradan hemen çıkartıyorum. sekiz x'ten dört x çıktı. dört x kaldı. on iki x kare ile kimse muhatap olmadı çünkü benzer terim değiller. Tamam. Cevabı bulduk efendim. on iki x kare artı dört x'i yine şıklarda arayacağız. Hemen C şıkkına bakarsak on iki, dört kere üç on iki, x x x kare dört x çarpı birden de yine buradan dört x'i yakalıyorum. Cevabı C'de bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız C şıkkı dedik ve olayı burada noktaladık. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte, bir sonraki videomuzda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.